Yerde kendilerini tutun ve öldürün.
Durmayın.
Mağlubiyetten korkan. Zafere asla İçlerinden dost edinmeyin. Aldı.
De cenkten geri durmayacağız.
Bu avın önüne hiç kimse geçemez. Olmazlarsa o vakit bulduğunuz ulaşamaz.
Burada bize cenk meydanı kurdurma.
Bu savaş
Ben Mekece'yi av değil bellemişim.
Çakalın inine. Bugün kurt çöktü Ulcay.
Osman ayağımıza
Kurlarla bir olmuşsunuz ya.
Bu topraklarda cümle düşmana karşı
Kim kazanırsa kazansın yanan benim yüreğim olacak.
Elbet. Haydi beraberiz.
Allah yolunda hicret edinceye kadar
kadar gelmişken öldürelim biz.
Düşman kimdir? Tek
bir olacağız artık.
Sen bizden taraf ol, biz seni bay yapalım.
अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बहुत से नए व्यूअर हमारे आ रहे हैं और बार बार गलत कमेंट कर रहे हैं, तो उनको ये बस बताना था कि ये चैनल आज का नहीं बल्कि इस चैनल ने कई चैनलों को ज़म कर लिया है।